Astsubayların yıllardır süregelen taleplerinin yerine getirilmemiş olması nedeniyle Astsubaylar, Türkiye Assubaylar Derneği bir karar aldı ve astsubayların ölüm orucuna gitmesine karar verdi. Şimdi Astsubaylar Derneği Başkanı Sayın Ahmet Keser Ankara'da konuğum, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Sayın Keser, ben de bir astsubay çocuğuyum ve astsubayların aslında hangi sorunları yaşadıklarını çocukluk yıllarımdan itibaren bir fiil yaşamış bir insanım. Aşina olduğum şeyler var, bildiğim anekdotlar var, hatıralarım var. Ama önce sizden şunu öğrenmek istiyorum. Ölüm orucu oldukça önemli ve ciddi bir karar. Ne zaman bu karara vardınız ve neden böyle bir karar verdiniz?
Şimdi astsubaylar sorunlarını ilgili yerlere bundan önceki süreçte anlattı. Müzakereyle anlattık. Raporlar sunduk, taleplerimizi ilettik, gereklilikler üzerine konuştuk. Takdir edersiniz ki Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin, hatta emeklilerin dahil temsil edilebildiği bir yapı yok, yapılandırma yok. Bir tek kurum var. O da Türkiye Emekli Assubaylar Derneği. Yani ne görevdekiler kendilerini ifade edebiliyor, ne bir sendikaları var, ne bir yapılanmaları var, ne de sendika kültürü olmadığı için emeklilerin kendini ifade etme platformu yok. Türkiye Emekli Assubaylar Derneği bu misyonu yürütüyor. 30 senedir yürütüyor. 30 senenin altında da temayül şeklinde bir 30 sene daha var. Yaklaşık 62 yıldır örgütlü toplumuz. 62 senedir biz anlatmışız. 62 senedir kendimizi ifade etmişiz, talep etmişiz ve 62 senedir insanlar bize,
Sonunda da ölüm orucuna mı karar verdiniz peki Sayın Keser? Yani 62 yıldır taleplerimiz yerine gelmiyor. O halde daha kamuoyunda yankılanacak bir eylem yapalım dediniz ve ölüm orucuna karar verdiniz. Anladığım kadarıyla da bir bildiriyle bunu açıkladınız. Yerini daha sonra açıklayacağını söylediniz. Yerini buradan açıklamak ister misiniz? Nerede yapacaksınız ölüm orucunu?
şöyle söyleyeyim, taktik olarak tümevarım metoduyla geleceğiz. Türkiye'nin birçok yerinden başlatacağız eylemi ve Ankara'da buluşturup eylemi Ankara'da sürdüreceğiz. Savaş meydanlarında değil de sokaklarda ölen astsubayı, açlıktan ölen astsubayı, ölüm orucundan sonra ölen astsubayı bu ülke, bu yönetim, bu genelkurmay dünyaya nasıl izah edecek? Bizden sonra onu da hep beraber izlersiniz, haber konusu yaparsınız.
Peki ölüm orucuna girecek olanların tamamı emekli mi yoksa aralarında muazzaf astsubay da olacak mı?
Biz başlatacağız ama kimseye de kimlik kontrolü yapamayız. Muhtemelen bu bizim başlatacağımız, emekli astsubayların başlatacağı ölüm orucunun bir karşılığı olacak. Yani kendisi için ölen, kendisi için ölüm orucuna çıkmış bir abisinin, bir meslektaşının bu görüntüsüne, bu gayri insani uygulamalarına muhtemelen görevdekiler de sessiz kalmayacaktır. Yani onlara şunu yapın, bunları yapın diye bir şey söylemiyoruz. Söylemedik de ama realite olarak bir karşılığı olacak. Bunlar bizim dışımızda da olsa gelişecek durumlar.
Sayın Keser, emir komuta zinciri içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görülmemiş bir sürece doğru evrildiğimizi görüyorum. Peki Şunu soralım öncelikle. Türkiye'de yaklaşık 97 bin, 100 bine yakın astsubay var. 34 bin civarında da muazzaf subay var. Nedir talebiniz? Talepleriniz nelerdir? Şöyle birkaç madde halinde öncelikli olanları bize anlatır mısınız? Kamuoyuna duyurmuş olalım.
Bir, Türk Silahlı Kuvvetleri yönetiminin adil ve dürüst olmasını istiyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri yönetimi şu anda algı yönetiyor. Şu anda kamuoyuna astsubayları sadece para için bir şeyler istiyorlar. İşte para isterken de hep kendilerini çok üst makamdaki subaylarla kıyaslıyorlar gibi bir ajitasyon içindeler. Biz şunu söylüyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Nasıl hakkımızı istiyoruz? Emekli olmuşuz. Bugün Ankara'da bir TEMAD şube başkanımızın maaşı 900 lira. Şimdi bunun 3 tane çocuğu var. 900 lirayı siz reva görüyor musunuz? Bunu bir tarafa bırakıyorum. En son torba yasa çıktı. Bu torba yasada pilotlara 1000 liraya yakın ek zam geldi. Yani bugün bizim bir şube başkanımızın aldığının 7 kat maaş alan bordrosunu da gösterebiliriz. 7 kat maaş alan bir binbaşı bile var Türk Silahlı Kuvvetleri. Bu adaletsizliklerin giderilmesi lazım. Biz göreve başladığımızda emekli olacak.
Sayın Keser, algı yönetiminden bahsettiniz Genelkurmay Başkanlığı'nda. Genelkurmay Başkanlığı sanıyorum 200 civarında astsubayında toplandığı bir çalıştayla Genelkurmay'da sorunlarınız konusunda sizlerle bir istişare yaptı. O istişaredeki sizin değerlendirmeniz neydi? Sorunlarınıza bir sadası olmadı mı orada? Yani bir tepki gösterilmedi mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Genelkurmay Başkanımız, şu anda Genelkurmay Başkanımız 45 yıllık subay. Kendisi aynı zamanda bir de subay çocuğu. Yani çocukluğundan itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dışarıdaki yapısının içerisinde büyümüş ve harp okuluna geçtikten sonra da işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 45 yıl fiilen çalışmış. Eğer 45 yıl bu orduda komutanlık yapmış olan birisi hala sorun algılayamamış, sorunu anlayamamışsa eyvah ki eyvah. Bu bir. İki, bundan önce yaklaşık 1,5 yıl önce Genelkurmay Astsubaylığı, Kuvvet Astsubaylığı sistemi oluşturuldu. Birliklere gönderildi. Hadi bana sorunları toplayın getirin havuzda değerlendireceğim dedi. Geldi 1,5 yıl insanlar izledi. Biz de izledik, baktık. Torba kanun çıktı. Bu toplanan sorunların arkasında çözüm kanunu çıktı. Bir baktık astsubaylarla ilgili, uzman çavuşlarla ilgili hiçbir şey yok. Ama pilotlarla ilgili, sadece pilotlarla ilgili 1000 liraya yakın bir artış var. Neden pilot örneğini veriyorum? Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri De biliyorsunuz Sikorsky veya UH gibi UH tipi helikopterler var. Bunların pilotları var. Şimdi en son yapılan düzenlemeyle mecbur hizmet süresi 15 yıldan 10 yıla düştü. Pilotlar da Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kaçmaya çıkmaya başladılar. Genelkurmay diyor ki bakın ben bu pilotları tutamıyorum, dışarıya gidiyor. Oysa deniz, hava, kara, jandarmada helikopter pilotları dışarıda pilotluk yapamıyor. Ancak Amerika'da karşılığı,
Peki Sayın Keser, şimdi isterseniz pilotları bırakalım, doğrudan astsubaylara geçelim. Şimdi ben mesela bir astsubay çocuğu olarak biliyorum.
bunu bir örnek vereyim de, astsubaylara buradan geleceğim çünkü.
Evet. Bir astsubay çocuğu olarak biliyorum.
Bunu örneklersem daha açıklığa kavuşacak.
Mesela ordu evlerine, subay ordu evlerine ben babamla giremezdim. Hatta Posta Gazetesi'nde önceki gün bir röportaj vardı. Baba subay, damadı subay ama baba damadıyla aynı ordu evine gelemiyor. Keza GATA'da da benzer bir ayrımcılığa tabi tutulduğu yönünde astsubayların şikayeti var. Bunun bir kast sistemi olduğu söyleniyor. Buna ilişkin değerlendirmenizi alabilir miyim?
Bu kast sistemini biz dillendiriyoruz. Evet, adaletsizlik her yerde var. Demin onu anlatıyordum işte. Türk Silahlı Kuvvetleri kaçan personelini dışarıda 100 bin dolara aldığı kursla kendisi hazırlıyor. Yani kaçmaya hazırlıyor. Ondan sonra da diyor ki pilotlar kaçıyor. Onun için ben bunlara zam istiyorum. Ondan sonra genelleştiriyor zamı. Pilot üstünden subaylara daha fazla zam veriyor. Evet, ben de ordu evi yasaklısı biriyim. Şu anda ben de giremiyorum. Niye giremiyorum? Sizlere bu tür mülakatlarda bulunduğum, hak hukuk aradığım için giremiyorum. Biz hak hukuk aradığımız zaman deniliyor ki bunlar yalan söylüyor. Bunlar sizi kandırıyor. Bunlar sizi ajite ediyor. Bakın Genelkurmay Başkanı şunu yapmış. O 270 astsubayın katıldığı toplantıda ben konuşacağım demiş. Broşürünü de hazırlamış. Ama konuşmamış. 3 gün orada kalmış astsubaylar 5 dakika uğramamış. Sizin sorunuzu çözeceğiz. Size biz aileyiz. Size biz yakınız. Siz bütün şeylerinizi bize anlatın demiş. Arkasından gelmiş. Biz bunu söyledikten sonra konuşmadı deyince yalanlama yapmış. Diyor ki böyle haberler var. Bunlar doğru değil. Biz bunların neyin doğru neyin doğru olmadığını kamuoyuyla paylaşıyoruz. Başkası şu. Evet, bu ayrımcılık, demin bahsettiğiniz bu ayrımcılık sadece sosyal tesislerde değil, bütününde var, hukukta var. Şimdi bir sıkıntıya girdik idareyle mahkemeye verdik.
Kamplarda var mesela, değil mi? OYAK'ta var.
Şimdi bütün hepsinde var. Bakın Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ben subay asubay ayrımcılığı yapmak istemiyorum ama sistem yapıyor, örnek vermem gerekiyor. Tam 6 kalem subaylara tazminat var. Bu 6 kalem tazminattan hiçbirini subaylara vermiyorsunuz. Temsil tazminatı, görev tazminatı, makam tazminatı, komutanlık tazminatı, komutanlık kursu tazminatı vesaire.
Size OYAK'tan para kesiliyor mu astsubay? Astsubayların maaşından OYAK'ta para kesiliyor mu?
OYAK'ta evet %10 oranında, %10 oranında para kesiliyor fakat astsubayın temsili yok.
OYAK'ta temsilcisi yok astsubayların.
Yani kanun buna göre düzenlememişsiniz. Şu anda son seçilen kurulda bir tane yönetim kurulunda var.
Peki emeklilikte nasıl oluyor? Yani emeklilikte maaşlara, evet.
Emeklilikle ilgili şunu söyleyeyim.
Burada çok ciddi adaletsizlik orada ortaya çıkıyor. Şimdi subaylar emekli olurken aldıkları maaşı %85'i oranıyla emekli oluyor. Astsubaylarsa yarısı oranıyla emekli oluyor. Zaten düşük maaş alıyorsunuz, bir de onun %50'siyle emekli oluyorsunuz. Bizim istediğimiz şey bu oranların muhafaza edilmesi. Subaylarla ilgili uygulanan, daha önce de uygulanan bir takım yaptırımların astsubaylara da uygulanması. Örneğin intibakların yapılması. Şu anda Genelkurmay Başkanı'nın eğitim seviyesinden bile çok yüksek eğitim seviyesine sahip arkadaşlarımız var. Ancak geçmişte birinci dereceye düşemediğimiz için Genelkurmay Başkanları o zaman 2 yıllık, 3 yıllık okullardan mezunlardı. 4 yıla, 3 yıla, 4 yıla çıktığında harp okulları intibakları yapıldı. Astsubayların intibakları yapılmıyor. Bu esası kendinize uyguluyorsunuz. Buradaki binlerce insanı mağdur ediyorsunuz. İşte adaletsizlik bu ve biz buna isyan ediyoruz. Anlattık, söyledik. Bakın sizin yerinizde, yurdunuzda, makamınızda, mevkinizde gözümüz yok. Biz sadece bu hakların bize uygulanmasını istiyoruz. Anladınız mı? Anlamadınız. Yaptığınız şey ne? Sürekli bizi yalanlamak. Neyle? Yalanla yalanlamak. İşte ben de bunları söylüyorum. Diyorum ki ha sizin o zaman anlayacağınız dilde konuşuruz. Biz ölüm orucuna gidiyoruz. Hadi ölen astsubayını, açlıktan öldü, öldü denilen astsubayını dünyaya anlat. Türkiye'ye anlat, kamuoyuna anlat, insanlara çık. De ki ben bunlara veriyordum, bunlar yalan söylüyor. Hadi buyur ikna et. Biz zaten bunları anlatmıştık, anlamışsınız, siz anlamamışsınız.
Peki Sayın Keser, Peki Sayın Keser, ben bakalım Genelkurmay nasıl değerlendirecek ve bundan sonraki bu eylem umarım astsubayların taleplerinin kamuoyunda yankılanması açısından yararlı olur. Çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.